I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't
İlk düdük geldi. Maç başladı.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
İçeri sokuluyor. İyi bir mücadele. Stanisic ileri uzattı topu. Pas sağlam. Bir vuruş. Etkili bir pozisyondan sonuç alamıyorlar. Samet. Hakan Çalhanoğlu. Arda Güler. Ferdi Kadıoğlu. Pası istediği noktaya ulaştıramadı. Brozovic. İleri oynadı. Kramaric. Kovacic. Gvardiol. Kovacic. Arda Güler ileri uzattı pasını. Defans görev başında. Savunma oyuncuları hiç riske girmiyor ve topu uzaklaştırıyorlar.
Savunma yerli yerinde.
Evet hocam. Cenk Tosun. Kaleci iyi yer tutuyor ve hata yapmıyor. Brozovic topu uzaklaştırdı. Ve Kovacic. Şimdi Cenk. Orkun Kökçü istediği noktaya gönderemiyor topu. Luka Modric. Brozovic. Skorda değişiklik yok. Durum 0-0. İyi sürükledi orada. Cenk Tosun. Livakovic derinlemesine gönderiyor. İyi karşılıyor orada. İleri uzattı. Şimdi Cenk.
A milli takımımız Türkiye etkili olamadı o noktada. Kısa paslarla ilerleyip şut deneyebilirler. Orkun Kökçü. Son anda kritik bir müdahale yaptı. Mayer. Top onda kaldı şimdi. Top file bekçisinin kontrolünde. Topu kaybediyor. Mayer. Modric. Pası kanada. Şimdi pasını aktarıyor. Şimdi bir karşı atak şansı.
Tehlikeli olabilir.
İleriye doğru uzatıyor. Müdahale zamanında. Kovacic bir pas. Mayer. Stanisic baskılı geliyorlar. Karşı atak başlıyor. Stanisic. Pas geçmedi. Taç. Ve Modric. Stanisic. Hakemden faul kararı çıktı.
Karar doğru.
Hakem oyuncuyu yanına çağırdı ve yaptığı hareketten dolayı uyardı. Arda İlk yarının son düdüğü. Evet değerli izleyiciler, ikinci yarıda tekrardan görüşmek üzere. Değil. Evet, ilk yarıda gol yok. 0-0'lık eşitlik var. İkinci yarıda takımlar birbirlerine üstünlük sağlayabilecekler mi? Hep birlikte izleyip görüp. Gvardiol bir müdahaleye maruz kalıyor orada ve faul. Kovacic. Zekice bir pas. Ivanuşec kanada doğru bir pas.
Güzel gördü.
Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu ileri uzattı pasını. Hakem tereddütsüz çalıyor düdüğü ve faul.
Bence de faul.
Bu dakikalarda fiziğe dayalı bir oyun görüyoruz sahada hocam.
Evet, sertleşti oyun.
Sertleşti. Sağdan etkili geldiler şimdi. Orta şansı olabilir. Cenk Tosun. Kaptırılan top.
Onu da kaptırmazsın be.
Düdük geldi, karar faul. Top ağlara gidiyor, gol oluyor değerli futbol severler. Etkileyici bir vuruşla harika bir gol kaydediyor. Bu gol sonrası tribünler ayakta. Gerçekten güzel bir gol kaydetti. Usta işi bir vuruşla fileleri havalandırmayı başardı.
Çok güzel gol.
Evet, mücadele devam ediyor. Diagonal bir pas. Ivan Luşek. Taç atışı kullanılacak. Ve Kovacic. Ivan Luşek. Gvardiol.
Faul.
Evet, karar faul. Biraz da olsa umutları var gibi görünüyor değil mi hocam?
Sevgili Arda, futbolda her an her şey olabilir. Birazcık inanmaları gerekiyor.
Kesinlikle hocam. Cenk Tosun. Evet Çağatay hocam, güzel maç oluyor.
Güzel maç oluyor vallahi Arda.
Bakalım ilerleyen dakikalarda neler göreceğiz. Pasını aktardı. Şut şansı. Dışarıda top out. Abdülkerim. Arda Güler. Şimdi Kerem. Şimdi Ferdi. Kerem Aktürkoğlu. Offside olabilir. Evet.
Doğru karar.
Livakovic topu ikinci bölgeye gönderdi. Gvardiol. Çizginin dışına çıktı, taç.
Ve Cenk Tosun. Şimdi Kerem. Kaleye doğru. Defans hattı topun geçmesine izin vermiyor.
İyi kapandılar orada. Güzel müdahaleydi.
Taç atışı kullanılacak. Kerem. İyi bir hamle geliyor. Brozovic ileri uzattı topu. Taç atışı kullanacaklar. Ivan Luşek. Badimir. İleri uzattı. Pongracic geçit vermedi orada. Kovacic. Az bir zaman kaldı. Luka Modric. Son saniyeler artık, tüm gözler hakemde. Top el değiştirdi. Topu kaybetti, top kaybı geldi. Modric ikili mücadeleyi kazandı orada. Pası kestiler. Orkun Kökçü. Kanada döndü şimdi. İrfan Can Kahveci bir çıkış yaptı şimdi. Topla süratli. Boşta kalıyor o noktada top. Şimdi İrfan Can Kahveci kaleye doğru. Son düdükle birlikte 90 dakikalık futbol keyfi sona erdi.